Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma bir saniye. Evet, bugün sizlerle beraber bir de Abdullah ile Hüsnü de var yanımızda. Onları da adamdan sayalım yani. Yarım adamlar da yine de bir adamdan sayalım. Şimdi öncelikle şöyle sokağa sıktık. Polis, orospu evladı polis hemen peşimize düştü. Abdullah ile Hüsnü'yü alıp mücevher mağazası soyacağız. Evet oğlum gelsenize bin. Ya sanki sıçıyor, ne kadar yavaş yürüyor ya. Bir türlü gelemedi. Aa, polisler çıldırdı lan, ne yaptık? Alt tarafı iki kurşun sıktık be. Magandalık artık suç olmuş kardeşim ya. Hüsnü, Abdülhey koçum. Bugün çok büyük bir görevimiz var bizim. Görevimiz mücevher mağazasını soymak. Bu polisler bize sal... Abi buraya saklanamayız ki biz, polisler hala peşimizde ya. Bakın mağaza burada. Abi burayı soyacağız. Bakalım kaç bin dolar kazanacağız buradan. Kaldıracağız buradan. Hazır mısınız oğlum? Çok büyük para kaldıracağız lan. Aa, polis istasyonunun önünden geçiyoruz. İnşallah dışarıda bir iki tane paralı it yoktur. Yok yok yok, yokmuş, tamam. Haydi geçelim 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 geçelim. Geçtik geçtik. Abi şimdi gideceğiz. Bakın Hüsnü koçum. Ben içeri girdiğim gibi siz beni savunacaksınız, tamam mı? Bak buranın kalesi, beyin takımı benim tamamen. Polisler peşimden çıktı. Evet lan, oha, o ne amına koyayım ya. Oğlum sen nereden çıktın? Onu göremedim lan ben. Az önce o yoktu. Bir anda geldi ya. Ya böyle şeyler de hep bizim başımıza gelir. Anlamıyorum ki kardeşim ya. Gel gel gel, mücevher mağazası. Evet, tam olarak burası. Jewelry Store. Tamam gel. Mücevher mağazasına şimdi. Oğlum bu ne lan? Tüm ülke teşkilatı hepsi peşimize düşmüş amına koyayım ya. Biz ne yaptık? Hüsnü oğlum ne yaptınız? Cumhurbaşkanı karısına yavşadınız. Ne yaptınız Allah aşkına? Tüm ülke peşimizde amına koyayım ya. Dur dur dur. Abla hiç heyecan yapma amına koyayım. Bak tuşa muşa basma. Senin beynini yoksa pekmezini akıtırım buraya. Tuşa muşa basma. Yarram kırmızı kırmızı saçları da var. Sikerim bak, gerçekten kıpkırmızı olur kafan. Silahın kabzasını kafana yersin ha. Şşş. Böyle akıllı akıllı dur. Rahat rahat bak böyle çök kapan, tamam. Hiçbir şey yapma bak. Bizim işimiz bitince zaten buradan gideceğiz, tamam mı? Eteğine sokayım senin ya. Neyse hadi haydi haydi. Oo lan oğlum Abdullah ne salak adamsın. Hemen öldün lan. Hüsnü sen bizi savun. Hüsnü dur koçum. Hüsnü ben Abdullah'ı kaldırıyorum, sen saldır. Abdullah bir daha bayılırsan amına koyarım ha senin yarrak. O kadar ortada durma oğlum. Bu kasa patlamadı mı hala? Hayır, kasayı patlatamıyoruz arkadaşlar ya. Oğlum patlatsana şu kasayı artık. Ne kadar güçlüymüş ya bu kasa. Neyse tamam. Oğlum siz niye geldiniz? Dışarıda durun dedim ya size, amına kodumun salakları ya. Hemen topla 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 bunları. Topla topla. Al bunu da, tamam süper. Tamam bunu da alalım. Bunu da kırdım aldım. Tamam hepsini alacağız, hepsini alacağız. Bugün milyarder olur. Oğlum Hüsnü hayaller kurun lan. Bakın bir sürü para kaldırıyoruz buralardan. Abdülhey. Oğlum abiniz size hak ettiğiniz hayatı yaşatacak. Az kaldı az.
Bekleyin bekleyin. Şöyle şunu da aldık. 1500 dolar ne amına koyayım? 1500 dolarla lavaboya gidilmez. Hadi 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 hepsini toplayalım toplayalım toplayalım. Şurada son bir 3 tane kalmış. Şunlar inşallah yüksek bir şey verir. Büyük büyükler de. 400-500 verdiler bunlar. Lan sıksanıza, bana sıkıyorlar. Oğlum bak böyle hatalara girmeyin. Ben arkaya kasaya bakıyorum. Siz burada o paralar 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 açılmış. Bir dakika, burada bir şeyler var mı yok mu acaba? Şu kapıyı açmayalım. Polisler oradan da damlar içeri, işimiz zorlaşır. Tamam. Bakın ben burada paraları alıyorum. Siz bak bak adamlar geldi Hüsnü. Hüsnü adamlar geldi Hüsnü. Sıkın bunlara. Lan oğlum ne kadar acayip insanlarsınız ya. Alın artık bunları. Lan bu özel harekat mı? Bunun kaskı falan var. Yemiyor mermi benden. Bir dakika, sen buradan sniper'ımı ver abi. Hocam sniper'ı ver. Gel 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 gel. Dur öyle. Abi dur ki dur, bir fotoğrafını çekeyim. Tamam şöyle. Bu basit oldu. Şurada sniper'la bakalım. Kim gelecek acaba? Hadi talihlimiz kim olacak? Yok gelmiyorlar. Aha lan Abdülhey oğlum. Sen ne kadar boş bir şey çıktın lan. Amına koyayım, hemen ölüyor bu yarrak. Bak bir daha ölürsen seni kaldırmam ha. Parayı da sana vermem amına. Artık benle Hüsnü ortak kalırız. Tamam çıkın hadi gençler, gidiyoruz, kaçıyoruz. Haydi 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 haydi, basın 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 basın. Dur ellerimi. Tamam bak silahları bırakın. Silahları bırakın. Polis ne oldu lan yarram, böyle öldürürler işte ha. Hadi <laughs> hadi kaçın. Ha polis bey. Bak silah yok elimde, sıkma amına koyayım. Neyse Hüsnü ile Abdülhey'i sikiyor zaten arkada. Beni ilgilendiren bir durum yok. Oo onu da almışlar lan bizimkiler. Gelin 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 gelin. Gel gel gel. Hüsnü haydi. Kaçıyoruz evet. Kaçıyoruz. Gençler an itibariyle artık soygunumuzu gerçekleştirdik. 8500 dolar kaldırdık oradan. Bir de bir tane araba çalsak çok efsane olacak. Bir dakika şuraya girelim de acaba polisleri atlatabilecek miyiz? Yo, burada varlar bu sokakta. Bu sokakta da varlar. Evet burada yoklar. Tamam, dur. İnşallah görmezler bizi ya. İnşallah görmezler ya. Bakalım. Ne olacak şimdi? Arabadan inelim bir. Gelin, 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 gelin buraya. Gel, gel, gel. Lan Abdülhey oğlum, senin sorunlu olduğunu en baştan anlamam lazımdı amına koyayım. Ne yapıyorsun ya? Mevlana gibi dönüyor sürekli. Mesneviler gibi pardon. Abi bak şimdi biz gideceğiz. Villamızı alacağız. Abdülhey bizim garsonumuz olacak. Hüsnü de o tam bu sırada polisler peşimizi bıraktı. 8500 dolar hayırlı olsun. Evet bu parayı kaldırdık. Complete. Başarıyla tamamladık hırsızlığı. Gelin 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 artık şehrin... Lan bu ne? Şş, lan oyun çarpıldı amına koyayım. Şş, kendine gel lan yarram. Tamam. Evet ya bu hırsızlık da ne kadar kolay bir işmiş kardeşim ya.
Oh. Aldık maaşımızı. Oğlum sizi abiniz Maldivlere götürecek lan. Abdülhey bizim garsonumuz olacak. Hüsnü de ne yapsın? Hüsnü de ekmek falan alır bize. Bulaşık bulaşıkları yıkar. Hüsnü de o işleri üstlenir. Ben abinizim. Ben iş yapmayacağım. Oğlum bu kadar şeyi ben kurdum burada. Zaten bu kadar parayı ben kaldırttım size. Bir de orada çalışalım da. Yani siz de aslında tatil yapmış sayılıyorsunuz da yine de hadi. Garsonlukla kurtuldunuz, hadi yine iyisiniz lan oğlum, Maldivlere gideceğiz lan. Hep beraber abiniz sizi bu fukaralıktan kurtaracak bakalım. Burası yine yenilendi mi? Ne yapmışlar? Düzeltmişler mi? Oğlum sizin sigorta şirketiniz ne kadar güzel lan, ne kadar hızlı. Hemen doldurmuş. Tekrar soymak istiyorum ya burayı. Bir 8.000 dolar daha kaldırırız ha gençler. Bakın şu sefer şöyle arkadan girersek olur da ama girmeyeceğiz. Girmeyeceğiz. Lan polis. Şşş. Hele gel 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 tutukla. Hadi tutuklasana. Şşş. Hadi vur bana. Vursana oğlum. Bak vur vur bak ne oluyor ha sana. Vur hadi. Yarram gözlüklere bak. Amına kodumun salağı. Şşş. Polis. Jopa bak amına. Aa, araba bana çarptı polis. Polis gel. Polis gel bak araba bana çarptı. Polis. Senin ananı sikim, sen halka hiç yardımcı olmuyorsun ki. Anca hırsızların peşinden koş. Anca bize senin zararın dokunur yani. Yararın dokunmaz ki amına koyayım. Ah ah gelin arabamıza binelim. Bir araba da bulsaydık da. Hüsnü Abdülhey hadi koçum binin. Oğlum niye oradan dönüyorsunuz siz? Sorunlu musunuz amına koyayım ya? Neyse yapacak bir şey yok hadi. Hadi hadi. Adamları biz seçtik. Biz şimdi neredeyiz be? Şu aşağılarda bizim ev var da şuralara dönmemiz lazım, aşağı taraflara. Bakalım nasıl döneceğiz oralara. Eve gitmemiz lazım. Kaybolduk. Hüsnü Abdülhey evin yolunu biliyor musunuz koçum? Buradan bir yerden eve gidiyorduk tabii ama nereden ya? Bir dakika şöyle gidelim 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 gidelim. Şöyle dön. Artık bir şekilde gideceğim. Ben bu şehrin yollarına pek hakim değilim. Ropero'yu kendi evimiz gibi biliyorduk amına koyayım. Kendi yaşadığım şehrim gibi biliyordum. Her tarafını ezberlemiştim de. Justice Rivals bu 3. bölümü o kadar şey değilim, yatkın değilim bu oyuna. Hadi bakalım şuradan gidersek şurası neresi lan, sahil mi? Ah siktir, araba perte çıktı ya. Şu arabayı da perte çıkardık. Araba almamız lazım bizim değişik bir. Aha Abdülhey. Oğlum bizim adamlara söyle bizim arabayı getirsinler. Oraya 20 bin dolar daha kar yaz. Lan ne araba be. Bu ne araba be. Üf, bunu da çalalım hemen gelin. Bin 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 bin. Zaten sahipsizmiş amına. Alışveriş ne kardeşim? Alışveriş yapacaksanız araba almayın amına. Ha. <laughs> Düz kontak da yaptık hemen. Abi bizim ev neredeydi tam olarak? Dur şöyle.
Ha, biz çok tersten gidiyoruz ya. Şuradan girmemiz lazım. Tamam tamam, ben çözdüm. Şimdi bizim eve taraf geliyoruz koçum. Abdülhey, sizi bu fukara hayattan kurtardım lan oğlum. Sizi fakirlikten kurtardım. İlerleyen bölümlerde zaten banka soygunu falan var. Tüm soygunları bitirdikten sonra ver elini Maldivler. Maldivlere gideceğiz. Haydi bakalım. Hep beraber gideceğiz tatile. Oğlum. Bizim tamam, petrol burada. Petrol burada. Bizim ev de buralarda bir yerde olması lazım da bizim evin, ama nerede? Tam olarak çıkaramıyorum ki. Ha, şurası, evet. Şurası bizim ev. Dur, arabayı da hemen kapının önüne park edelim şöyle. Arabayı da şu şekilde park edeceğiz şuraya. Burası mıydı acaba ya? Yoksa burası. Oğlum burası hiç benzemiyor ki bizim eve. Ama bizim mekanlardan birisi yani. Aynen. Dur. Dön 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 dön. Dön dön dön. Hayır hayır lan, bassana gaza. Hapşırığım geldi. Hapşırmamam lazım. Aa, arabayı koy. Ha! <clears throat> Neyse, arabayı böyle bırakalım. Evin önünde park da ettik arabayı. Oğlum bugün çok karlı bir iş yaptık ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşürüz.